Six Guns'ın ikinci bölümüyle beraberiz ve çok şekil bir silahımız var. Yemin ediyorum böyle şekil silah gözükmedi. Emircan beni birazdan davet edecek. Oynayacağız. Hangi kamera? Açtım. Kanka ben şey videodayım. Nasıl koyayım? Ha şöyle. Görünüyor mu?
Yarısı.
Kanka videodayım ama. Ha tamam.
Tamam, görünüyor. Kanka ben bir Six Guns'tan çıkıyorum.
Tamam abi. Benim şu anda çok fena bir silahım var abi. Açıkça yani çok fena. Story'e gidelim biz.
Ee,
Oh, hello.
Kanka YouTube için yeni oyununa bakmaya yeni oyun bakmaya gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Yeni oyun bakıyorum YouTube için.
Kanka ben belediye başkanının evine şey yapıyorum. Bekle, adamı takip ediyorum şu anda. Benim silahım var ya, adam abi adama tek atıyor.
Kanka, kanka senin o şeyin neydi?
Ney?
Hani bir ara herkes oynuyorduk ya.
Ney? Alo.
Şey, şey böyle Minecraft ama G T A gibi.
He, G T A Minecraft. He kanka.
Adı neydi onun?
Hatırlamıyorum valla. Abi şu anda ben şeylere bakıyorum. Upgrade'lere bakıyorum. Evet arkadaşlar, silahlar var. Bendeki en güçlü silahlardan biri. Şimdi sıradan modlar, sıradan ceket falan filan. Kanka benim bir tek tişörtüm kanun kaçağı diyor. Onun dışında her şeyim kanun kaçağı. Ve devam ediyoruz videoya. Kanka sen beni görsen çok yakışıklıyım. Oha, ata tek attım daha demin.
Ama ben nereye gidiyorum? Arkadaşlar hiç böyle uğraşamayacağım. Yoksa video boşa gidiyor. O yüzden ben şu an ışınlanıyorum oraya. Işınlanma bir ışınlanma bile değil ayrıca söyleyeyim onu da. Of Emircan. En korkunç hortlak. Kanka ben hortlak tünelindeyim. Abi hortlak tünelindeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar hortlaklar bile bize dayanamıyor. Lan tövbe tövbe git. Allah cin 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 tövbe tövbe cin geliyor lan. Ya silah niye kullanmıyorum ben? Ya buraya. Evet arkadaşlar videoyu izleyelim, canlanalım. Kanka ben şu anda videodayım. Evet. İkinci olarak. Adam orada keyfe geldi. Yalnız kanka story şey yok galiba şu anda. Ben biraz dolaşacağım etrafı. Çünkü story'yi bulamadık açıkçası. Ve abi hiçbir silahımın mermisi kalmadı. Buna ne diyorsun? Öyle bir savaştım ki. Tamam. Evet arkadaşlar şarjım bitiyor. Abi şu anda benim internet ölüyor. Seninle konuşuyorum. Bir annem başka biriyle konuşuyor. Ve video çekiyorum. Kristal Göl. Evet ben Kristal Göl'deyim Emircan. Gidiyorum. Of nasıl uçtuk ha. Story yok mu oğlum? Daha başlamadı bu görevler. Ben Arizona'ya gidiyorum kanka.
Hani var ya ilk başladığımız yer. Görev orada olabilir.
Işleyemiyorum ya.
Donuyor mu? Ha kanka. Evet doğru, uzun bir yol ama başka seçeneğimiz yok. Şimdi atla gideceğim. Dırıdındın. Ya ne alaka, evet. Biz kanun kaçağıyız. Evet. Abi story'de sorun var. Arizona'da geçmemiz gerekiyor ama Arizona'da da şey yok yani. Atımı çağırayım. Atımla gezeyim bari biraz. Abi ben şu anda bildiğin fakir gibi şey arıyorum. Görev arıyorum. Video büyük ihtimalle gezerek geçecek arkadaşlar. Gezmekten de zarar gelmez. Hem burada Emircan var. Emircan'la konuşacağız biz. Ya sıkılmayacağım ben. Kanka senin sesin çok az geliyor. Ben senin sesini hafif yükselteceğim. He Emircan tamam. Şimdi oldu. Kanka sen videodasın değil mi?
Kanka video açılmıyor ya.
Niye abi?
Bilmiyorum ki.
Sen hangi programdan çekiyorsun?
O bize.
Kanka Mo- Mobizen şey yap. Mobizen'i bir şey yap. İşte Mobizen'i kapat. Video çekme. Bir iki saat sonra açılır o. Bana da oluyor.
Ha.
Hı hı. Kendine gelir o.
Arabaya bindim kanka.
Neydi?
Bir tane marka.
Hı. Kanka bekle, ben şu anda gidiyorum. Ee, hemen şurada.
Kanka var ya şimdi öyle bir kasıyor ki.
Minecraft değil mi?
Ha.
Kasar oğlum, Minecraft'ı kasmayan bir anı mı gözükmüş? Kanka bazen Minecraft çekiyorum abi. Şeye atsam ee, YouTube'a atsam on üç aboneyim ya ben. on üçüne dislike atar abi. Ben bile atarım kendime. O kadar diyeyim yani. O kadar berbat oluyor. Sonra niye video gelmiyor? O yüzden video gelmiyor.
Var ya.
Abi şu Kör Kanyon'u çok seviyorum. Kör Kanyon. Çok havalı.
Kanka şu internet kayıtı var ya. Evet arkadaşlar, şimdi size birazcık müzik çalayım.
Kanka kanun kaça şeyi aldım. Atı. Bu daha hızlı kanka. Aynen bu daha hızlı.
Kanka kesin kararlısın, çıkmayacaksın değil mi?
Neyden? He dışarı. Kanka çıkabilirim de çıkamayabilirim de bilmiyorum ki.
Videodasın değil mi sen şu an?
Evet. Kanka ikimize de niye mesaj geldi?
Ha?
Sana da Serap Bakıroğlu'nun mesajım geldi.
Ha?
Kanka bana da. Bir tane adam bana artistlik taslıyor. Headshot atayım mı? Emircan. Yerde kal.
Nice gun you got there. Hello there.
Oha. Bu adam ne oğlum? Adam deli yemin ediyorum. Çektim silah.
Kanka var ya öyle bir kastı ki.
Kanka ben şu anda bir deliyle savaşıyorum. Evet arkadaşlar bunlar bir ara görev. Bunların ara görevleri de böyle oluyormuş işte. Oha kurtlar falan var oğlum burada. Ya şu optimizasyon sorunundan nefret ediyorum oyunlardaki. Kendi yönümüze gidemiyoruz ya.
Ha.
Çok nefret ediyorum. En nefret ettiğim şey.
Şurada.
Efendim.
Kanka kırk beş buçuk dakikada konuşuyoruz.
Kanka ben videoyu bir ara kapatıp açtım ya. O şey oldu. Benim şeyi azalttı.
Yapacaktım şimdi. Mobizenci.
Kanka ben şu anda şeye gidiyorum. Zaten ben de bir iki, bir iki dakika video çekip bitireceğim videoyu. on üç olmuş. on dörtte bitireceğim. Büyük ihtimalle bu görev de fail.
Şaka farkı mısın sen ya?
Ne oldu?
Oyunu siliyorum da. Kastı çünkü.
Ha, tamam.
Bak yorumları göreceğim yüklüyorsun.
Abi şu anda adam bana fark attı. Ha, ben de o adamı yakaladım. Oha oha ne yapıyorsunuz oğlum? Gün mü, gün mü yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kardeşim ne haber? Ya şu adamdan nefret ettim ya.
Kanka Mobizen ne yapacaktım ben?
Kanka bir iki dakika beklet. Açılmazsa silip bir daha yüklersin. Evet arkadaşlar, artık bu videonun sonuna gelelim. Like, yorum atmayı unutmayın. Buradan Emircan da geldiği için teşekkür ediyoruz. Ee, beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.